Hatta ve hatta peşinen onu okuyayım. Tam burada lazım çünkü bu. Olamaz böyle bir tesadüf ya. Benim cezaevinden çıktıktan sonra cezaevinde projelendirdiğim, cezaevinden çıktıktan sonra sizinle paylaştığım konu. Var mı buraya, aldınız mı onu? Milletimiz de okusun. Bunu aldınız mı bu şeyi? Yıldıray Çiçek'in yazısını. Var mı yok mu diyor. Yazıyı sizinle paylaşmak istiyorum. İnanılmaz önemli bir yazı. Yazının bir arka planı var. Yazıda yazılmadığından dolayı bunu ben de açıklamayacağım. Şey bir arka planı var. Sıkıntılı bir arka planı var. Yeni bir paralel yapının izleri uyarısı. M H P lideri Sayın Devlet Bahçeli. Bu yazıyı Türkgün Gazetesi Yıldıray Çiçek yazıyor. Devlet Bahçeli'nin bildiğim kadarıyla baş danışmanı aynı zamanda. M H P lideri Sayın Devlet Bahçeli davasındaki her adımda ve memleket meselelerini gösterdiği her yaklaşımda göz odur ki dağın arkasını göre, akıl odur ki başa geleceği bile sözünü devlet adamlığı duruşunun temel felsefesi edinmiştir. Biraz atlayarak gideceğim. Onun bir uyarısı varsa mutlaka bildiği vardır, bir çağrısı varsa mutlaka gördüğü vardır. Nitekim bildiğinde ve gördüğünde de tarih onu hep haklı çıkarmıştır. P K K'dan FETÖ'ye ise tamam, buraları geçiyorum ben şimdi. Şimdi bak şurası. Evvela yazın ana fikrini ben sizinle paylaşayım. Ondan sonra yazın ana fikri en sonunda çünkü şurada. Yaşananlar ve yaşatılanlar ortadayken Sayın Devlet Bahçeli'nin yeni bir paralel yapının izleri uyarısı ihmal edilemez. T S K, Emniyet ve İstihbarat milletimizin güvenliğini korumada en hayati alanlardır. Türk milletinin varlığını, güvenliğini ve geleceğini esas almayan, bedeni burada, ruhi ise başka yerde olan hiç kimse bu kritik alanlarda barındırılmamalı. Bu hayati alanda asla etki ve yetki sahibi kılınmamalıdır. on beş Temmuz hain darbe girişimi devlet yönetiminde ders ve tecrübe olmadıysa daha ne olması lazımdır? Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Sayın Devlet Bahçeli'nin on beş Temmuz sonrası oluşturduğu Milli Güç Birliğini bozma üzerine hesaplar yapılıyor. Oyunlar kuruluyor. Devlet Bahçeli bugün açın bana bir mikrofon, bir kamera dese yarım saat bunun izahını yapmaya kalksa o kadar söylüyorum bak, yüklem kullanamıyorum, cümle kullanamıyorum. Şunu niye yazdın Sayın Bahçeli yani Yıldıray Çiçek yani bunu niye yazdınız diye şöyle bir şey yapsan, şunu bir on dakika izah edeceğim, bir yirmi dakika şunu anlatacağım dese bitti. Bu aynı zamanda Türkiye üzerinde oyun oynama hevesidir. Oyun oynayanlara ve hücresel hesap yapanlara dikkat edelim. Ne demişler? Dikkat etmeyen görmeyen gibidir. Ya şu verdiği şifreyi bıraktım. Ya hepsini unuttum. Sadece şu cümleyi. Dikkat etmeyen görmeyen gibidir. Geçen gün emniyet müdürleri açıklamayacaktım. Açık. Emniyet müdürleri yayınlandı ve açıklandı. Yer değiştirmeler onlar bunlar. Kendi istekleri dışında yer değiştirilen şube müdürlüklerinden il emniyet müdürlüklerine alınan emniyet müdürlerinin yüzde doksanı ülkücü. İçişleri Bakanlığı inisiyatifiyle yapılan bir, alınan bir aksiyon. Ülkücü camia Devlet Bahçeli'ye kadar herkes teyakkuzda görüldü, bakıldı, dikkat çekici bir şey. Bu kadar girmiş. Bir tek bu olsa tamam diyecekler ki devlettir, onun ülkücüsü işte şusu busu olmaz. Gelenlerin içinde birinci dereceden, ikinci dereceden akrabaları ByLock kullananlar var, FETÖ'cüler var diye Bir iddiası var yine yakın çevrenin. Dolayısıyla yeni bir paralel yapıdan kasıt da şu, yani bundan anlatılan murat şu. Okumadım yazıyı. Çünkü nazik dille anlatıyor, şey dille anlatıyor. Uzun yoldan anlatıyor. Ben kısa yoldan anlatayım size. Ben cezaevine girdiğimde şuna dikkat ettim. Biz elli beş kişi bir koğuşta yatıyorduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane oda var. Hak edişi yirmi sekiz. Normalde yirmi sekiz kişinin kalabileceği bir yer. elli beş, altmış biri gördüm. seksen, doksana kadar çıkanları gördüm. Aşağıda mutfakta yatan anlattılar bana. Gördüm derken dinledim. yirmi sekiz kişilik yerde altmış kişi ne demek biliyor musunuz? Türk gençliği hapishanelerde yerlerde yatıyor demek. Bunu böyle söylemeyince anlamayacak olanlar var, özür dilerim. Türk gençliği uyuşturucu satmaktan, cinayetten, yaralamadan, ondan, bundan vesaireden hapishanelerde ranzalar bitmiş. Yerlerde yatıyorlar. Basamaklarda yatıldığını kendi gözümle gördüm. Aşağısı mutfak, kesinlikle yasaktır oraya. Panellere bile girilmez, yasak. Orada yatak atılıp yatıldığını herkes anlatıyordu zaten düne kadar. Virüs dönemi özellikle. dört yüz yirmi bin içeride mahkum var. Her gün artıyor. Dikkat çekilen yer burası. Çünkü bunların her birisinin yirmi tane ki öyle bir şey yok. Yatanların büyük çoğunluğu Güneydoğu kökenli olduğundan dolayı biz konuştuğumuz vakit mesela konuş başkanı vardı, onunla konuşuyorduk. Hangi elli dedi. Ben dedim on, yirmi, elli, hangi elli abi? Benim dedi beş yüz tane yeğenim var dedi. Yeğenlerin yeğenleri, onları bunları saymıyorum abi dedi. Burada dedi onluk beşlik dedi çok az adam var burada. Burada herkesin ailesi dedi en az dedi yüz iki yüz kişi dedi. Biz bir düğün yapıyoruz dedi. beş bin kişi geliyor. dört yüz yirmi binle onu falan çarpmayın anlamak için. Cezaevlerini anlamak istiyorsan yüzle çarpın. dört yüz yirmi bin, dört buçuk kırk beş milyon. Gerçek dosyalı sayısı da o zaten. O da zaten oturuyor. seksen beş milyon nüfus var. elli ile altmış milyon arasında mahkemelerde dosyası olan insan var ülkede. Ne demek bu? bin dokuz yüz yirmi üçte getirilen, rejimle beraber getirilen bütün kanunlar müflis demek, iflas demek. seksen beş milyonun elli beş milyonu, elli milyonu mahkemelikse eğer, kırk beş milyonun direkt cezaevlerine, cezaevinde adamı varsa, içeride evladı varsa o ülkede adaleti mi konuşacağız? Gelin bana bir konuşalım. Buyurun konuk alacağım. Canlı yayına konuk alacağım. Gelin konuşalım onu. Buyurun. Cezalar da ağırlaşıyor. Millet diyor ya atın bunları içeri. Ben içeriden geliyorum, anlatayım ben size. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde en fazla ceza ağırlaştırma ivmesi AK Parti döneminde oldu. Alakası yok. Örnek vereceğim. İsim vermeyeceğim cezaevi arkadaşım. Özür dilerim bir saniye. Bir gün orada bir dostum vardı, yürüyoruz. Yaşça benden büyüktür. Buradan da selam olsun ona, Dilaver Hoca'ya. Cezaevinde beş vakit namazında binlerce kişinin namaza başlamasına, tövbe etmesine, dışarı çıkın temiz bir hayat yaşamasına vesile olmuş bir insandır Dilaver. on dokuz sene bir fiil yattı. Tokat atmadığı halde nitelikli gasptan yattı. Organize gasptan yattı. Tokat atmamış. Yatıranların hepsi de FETÖ'cü bu arada. Neyse dur şimdi. Onunla yürüyoruz. Ya işte filanca bir isim var. Uydur, isim uydur. Orada, orada, orada olmayan kim vardı? Feridun, uyduruyorum isim Feridun. Ya işte Feridun ne dedim sen bazen dedim bozuk çalıyor. O dedi aramızda özel konu var onunla bizim. Ne konu var dedi onunla.
Ya dedi ki o dedi zaten içeride yatıyordu, çıkmıştı o dedi. Cinayet yatıyor. Dedim cinayet yatıyor. Fatih aileye dalıyor, yaralıyor, ağır yaralıyor. Cezaevine giriyor. Dışarısı karışıyor. Konu medyaya çıkıyor. Bakın bunu hiçbir yerde dinleyemezsiniz. Konu medyaya çıkıyor bu cezaevinde. Dilaver Hoca uzun yattığı için on sekiz yattı. Benleyken on sekizdi. Benden bir sene sonra bir sene daha yattı. Cezaevinden almaya ben gittim. Ben gittim Dilaver abiye. Sözüm var sana dedim. Ben geleceğim sana. Ben gittim. Feridun diyeyim ismini. Feridun içerideyken diyor ki çıkacak. Cinayet daha işlememiş. Diyor ki çıkacağım diyor. Kalanları temizleyeceğim diyor. Ya yatamıyorsun ki diyor. Cezayı yatabilmek diye bir şey vardır orada. Cezanın hakkını verebilmek diye laflar vardır. Böyle ilk giren hiç kimse cezanın hakkını veremez mesela. Ağlar, üzülür, dolabını yapamaz mesela. Dolap yapabilmek mesela şimdi anlatsam size sürer yani. Dolabını yapamazsın yani. Kıyamazsın eşyaları dolaba koymaya falan. Ben üç ay zorlandım o işlerde. En son dediler ki yani böyle olmaz çünkü P K K vardı. Koğuşta gittim yönetime söyledim. Dedim bu sıkıntı yapacağım buna falan filan derken mesela benim mesela biraz şey kitapta anlatırım. Dedi ki ona söyledik bak cezayı yatamıyorsun. O yüzden bunu yapma. Çıkıp cinayet yapma. Ya abi gurur onur. Oğlum ne onur? Boşanmışsın bitti. Bana böyle diyorlar ya. Oğlum küfür kapı mı çalıyor? Küfür kapı mı çalıyor? Şimdi bunu ne anlatmaya çalışıyorsun? Adam yatamıyor zaten içeride. Yatamazken diyor ki çıkıyorum. Yakında çıkacağım. Evet. Gerçekten de çıkıyor. Çıkarken de hiçbir koğuşta kimse sevmiyor onu. Çıkarken, koğuştan çıkarken arkadan vurma vardır. En son çıkıyorsun ya cezan bitti. Çıkarken arkadan tatlı veya acı böyle biraz vururlar. Sevmedikten tekme falan atarlar yani. Öyle en son öyle çıkarsın. Ya koğuştan çıkarken bütün koğuş dövmüş bunu. Gülmekten ölmüşler yani. Ulan bütün koğuş vurmuş buna ya. Çıkmış böyle yapmış yani sırtını vurmuşlar bunu. E çıktı diyor o, o öyle gitti diyor yani. E, yatamamışsın işte bak millete de antipati yapmışsın kendini. Koğuşta rahatsızlık vermişsin. Evet. Cinayeti işledi geldi diyor. Şimdi ben size soruyorum. Bu, bundan bayağı bir anlatırım ben. Tabii şimdi yani bir sene biriktirdim ben. Yüzlerce mahkumla. E var bir tanesi diyor ki elli lira, elli bin lira. Bildiğiniz elli bin lira var ya. İki asgari maaş var ya. Evet. Asgari ücret. Ya cezaevine girmiş. Cezaevindeyken karısı, amcası kendi yeğeninin elli bin lirasını almış geri vermemiş. Konu bu. İki asgari ücret. Ormana almış amcayı götürmüş. Amca diklik yapmış. Amca diklik yapınca evvela kafayı kesmiş, kolları ayrı kesmiş, bacakları ayrı kesmiş. Çöp torbasına koymuş, bagaja koymuş. Jandarma şansı oradan geçerken bagajdan çöp torbasına kanlar sızıyor, organlar orada. Özür dilerim dinleyenleri rahatsız edecek bir şey anlatmıyorum. Şey bir şey biraz. Fazla oldu galiba. Benim iğrenme diye bir, öyle bir duygum olmadığı için özür dilerim ben. Neyse jandarma görüyor ya. Filmleri hiçbir film izlemiyor. Kanları görüyor, açıyorlar. Aa içeride adam var. Beş parça alıyorlar bunu. Yatıyor şimdi içeride.
Adam ceza, o da cezaevi yatarken zaten anlattım size. İşte amcası. İki, iki, iki örnek anlattım. Kaç tane daha anlatayım daha? En önemlisini anlatayım ben. İçeride bütün mahkumların, işte ben biraz şeyim diye. Nedir hani biraz böyle bir haber alıyoruz falan diye. Fatih abi af ne zaman? Fatih abi af ne zaman abi? Ya en son lan dedim ki sohbet edeyim. Volta'da oturuyoruz. Dedim çıkınca ne yapacaksın? İlk daha sormalarım aylar önce çıkmadan. Ne yapacağız abi? Yine satacağız. Oğlum milleti zehirliyorsunuz. E abi işimiz başka bir işimiz yok. Oğlum affı niye soruyorsun o zaman? E çıkmayalım abi, biz de gezmeyelim biraz. Yok affedersin, karı kız giyineceğiz. Bir araba gezmeyelim abi. Oğlum satacağım diyorsun. Sattım on beş sene yirmi sene. Bakın AK Parti döneminde uyuşturucu satıcıların cezaları gidin açın bakın tavan yaptı. Cezalar tavan şu anda. O zaman da herkes söylüyordu. Yeni yasa benim cezaevindeyken, ben cezaevindeyken geçiyordu. Herkes aynı şeyi söylüyordu. Çıkan giremez. Kefeninizi alıp öyle girin diye abiler söylüyorlardı çocuklara. Cinayet işlerine söylüyorlardı. Uyuşturucu satıcılarına. No, bunun alakası yok. Bakın bunu unutmayın. Bu yazı kendi bağlamında doğru bir yazı. Neden? Çünkü ilk koğuşlardan birisinde ben uyuşturucu trafiğinin İran'dan özellikle metamfetamin, M A diyorlar. M A'nın metamfetamin uyuşturucu kağıda bile yapılabiliyor. Metamfetamin ilginç bir uyuşturucudur. Kağıda bile yapılabilir. İçeri giren bütün kağıtlar inanılmaz denetleniyordu. Ondan dolayı giysiler hepsi köpekten geçiyor zaten. Anlatabiliyor muyum? Yani kaza giydiriyorsun, uyuşturucu içeri giriyor, onu ayırt ediyorlar. Yapılmışları var, anlatmayayım şimdi, hırsız yol göstermeyeyim. O kazaktan uyuşturucuyu alıyorlar, çekiyor. Öyle bir şey metamfetamin ve insanın gençliğini, hayatını bitiren bir şey. Ama başka yerde yani konunun artı on sekiz boyutu var işte, uyuşturucuyu aldığında biraz işte libido falan bilmem ne yapıyor. E yanında oturduğun kızlar arkadaşlarım var, daha önce bahsetmiştimdir belki. Zaten televizyonda etkileniyor bu Kızılcık Şerbeti'nin senaristi yok mu işte o çıplak çeker. Onun da projesini yapacaktık hatta, onu da unuttum. Söylemeyi de unuttum orada. O filmde de aynı zamanda para karşılığı fuhuş özendiriliyordu. O filmin yapımcılar arasında yine benim izlediğim, takip ettiğim bir tane şahıs vardı. Onu da unuttum hatta. Medyadan bir kardeşim var, onu aramıştım. Dedim abi, abi yakalamışsın diye. Bak onlar da var hala. Bunları hep yapmamız lazım. Çünkü paralar İsrail'den, paralar Fransa'dan, paralar İngiltere'den, paralar Amerika'dan geliyor. Bizim genç kızlarımız fuhuşa sürükleniyor diyorum size. Bir kız üniversiteye gidip dönüşte nasıl parayla döner? Harçlık veriyorsun. Atıyorum ayda kirası biraz otuz bin lira gönderiyorsun. Ya senede beş yüz bin lirayla nasıl döner geriye? Tasarruf yaptım. Neyin tasarrufunu yaptın? Açtırmayın benim ağzımı. Kendisine kaç yaş büyük insanlarla sadece evde villada bir tane oda versin diye. Niye? Yanındakinde Louis Vuitton var. Bende de Louis Vuitton olacak. Benim neyim eksik? Sen bedava sevgilisin falan bir daha takılmalar. İnanamazsınız. Bilmiyorsunuz. Bizim İslami camia bilmiyor. Dejenerasyonu bilse toplumun ne hale geldiğini bilmiyor. Sadece dizilerden ha diyor çok ahlaksızlık var zannediyorsunuz. Herkesin evladı ağır tehdit altında.
Cezaevine girmeden önceki konferanslarımda anlattım. Bak şimdi daha yeni. Vallahi FETÖ'nün tanklarından tehlikeli dedim ben bu diziler için. Bir tane televizyon binasının önünde elli tane Müslüman toplanan var mı? Yok. Ama hepsi boş kabadayı. İsrail'le ticareti kes Erdoğan. Ulan çocuğunu fahişe edecekler. Ahlaksız diziler. Bir teze televizyon binasının önüne gitmekten acizsin. İran'ın parasıyla yok saadet, yok gelecek. Bir hashtag etiket yapana kadar Twitter'da anası ağlıyor gençlerin, çocukların. Hiçbir yerde organize olamayan Müslümanlar. Ama hep İsrail Gazze Erdoğan. Gemiler İsrail Gazze Erdoğan. Nasıl kolay değil mi? Nasıl ucuz değil mi? Nasıl basit? Orada film binaları orada iki tane gösteri yap. Beşer bin kişi toplan. yirmi beş milyon Erdoğan'a oy veren var. Beş bin toplan, sonucu gör diyorum. Yok ki. Ta Cumhurbaşkanı Erdoğan o zaman yaptığı sitayiş. Başörtüsü için kim toplanıyordu? Yok dedi yani, tepki yok. Sokağa tepki yok. Bilmiyor ki bizim İslamcılar. Daha doğrusu İslamcıları öyle güzel esir almışlar ki. Ya haberi yok Müslümanların Türkiye'nin. Daha hala bilmiyorlar. Hepsi bir yere kapatılmış. Oraya, oraya. Bir yere İsrail bakıyor. Öbür yere başka biri bakıyor. Oraya İran bakıyor. Müslümanlar da demiyorlar ki lan diyorlar biz bu dernekteyiz. Öyle anlatayım size. Allah ya başımızda bu. Niye diyorlar ya derneğin nüfusu elli bin. Ya demiyorlar ki hiç bizim Müslümanlar, Türkiye'li Müslümanlar. Ya kardeşim biz elli biniz bırak ya. Diğer bütün Türkiye'yi bırak. Ya biz elli bin çıkalım zaten yer yerinden oynar. Demiyor. Sonra İsrail'i kim durduracak? İsrail'i vurun. Ha ne İsrail'i? Git uyuşturucu kullanım yaşına bak. Bekaret bozulma yaşına istatistiklere bak. Bizim kitlede şöyle bir şey var. Biz tamamız. Biz güvendeyiz. Evet. Bir taraf var onlar ahlaksız. Ülkenin bir tarafı var. Ha, onlar bozuk. Biz güzeliz. Evet böyle devam edeceğiz zannediyorlar. Çocuk yetiştirmek yokuşla örnek verilir. Senin çocuğun, onun çocuğu hepsi aynı yere giriyor. Nereye? Tek tipleştirme merkezi. Okul kod adlı tek tipleştirme merkezi. Emperyalizmin dünyaya attığı en büyük kazıklardan bir tanesi. Hele Türkiye'de tevhid-i tedrisat bitirdiler zaten. bin dokuz yüz yirmi üç sonrası en büyük darbe o. Tevhid-i tedrisat ne demek? Dersler. Tevhid bir demek. Derslerin birlenmesi. Zaten seçim yapmadı. bin dokuz yüz yirmi üçte geldi. Zaten ikisi Kemal'le İnönü, İsmet, Sağar elliye kadar seçim yok. Dersleri değiştirdiler. Yalan. Her şey yalan. Ecdadımız oldu serseri. Tıkla bak oraya. İftira atmam ben kimseye. Mustafa Kemal'in sözü var orada. Ecdadımız diyor nice serserilik yapmıştır diyor. Fatihlerin peşine serserilik. Yaz oraya, Google'a yaz oraya. Fatihlerin peşine serserilik. Tevhid-i tedrisat. Geldiğimiz yer bu işte. Geldiğimiz yer bu. İş adamına WhatsApp'tan yazıyor. Villada bir oda, bir de uçak biletimi al, bir sene seninim. Kim bu? Türk kızı. Bizim kızımız bu. Benim kızım, senin kızın, onun kızı ya. Bu vatanın evladı. Bak geçen gün çıkmış Kevaşe ne diyor? Arka mahalleler diyor. Kendine eğlence bulmuşlar diyor. Yayınlatmadım bugün. Rahatsız olmayın diye sizden utandım.
Atkılıyla falan konuşuyor. Rahat konuşuyor müptezel. Kaşar. Özür dilerim. Neymiş? Arka mahallenin kızları he, kendilerine eğlence bulmuşlar. Para karşılığı seks yapıyorlarmış. Ne varmış bunda? Kim bu? Kızılcık Şerbeti'nin yazarı. Senaryo yazarı. E ben size anlatmadım mı Kızılcık Şerbeti'yle neydi kızım o pazartesi günü oynayan? Öbürü Kızılcık Şerbeti, bir de cuma akşamı oynayan Kızıl Goncalar mı? Kızıl Goncalar. K ile başlıyor. Ne yalı çapkını olacağım? Kızıl Goncalar. O da ikisi de çünkü dini içerikli. İkisi de Fransa istihbaratı. Daha önce anlatmadım mı ben size bunu? Açık. Bu ülkede birisi gözaltına alındı şimdi. Kızılcık Şerbeti hala oynuyor. Resmen ya çıkıyor söylüyor. Bir tane daha video vardı, onu da yayınlattım. Bunlar sosyal medyada yüz binler izliyor bunları. Milyon izliyor. Ne diyor orada? Biz ne diyordu orada? Evlenmeden sevgilisi aynı evde yaşayanlarız. Değil mi? Öyle demiyor muydu? O neyi özendiriyor? Bir yandan makyaj yapıyor müptezel. Biz diyor evlenmeden aynı evde yaşayanlarız. Siz şimdi şöyle bir şey mi zannediyorsunuz? Yani arada görünmez bir perde var toplumda. Öyle mi? Dolayısıyla onlar öyleler, bunlar böyle mi? Hayır. Çocuk büyütmek, çok iyi dinleyin lütfen. Yokuşlar üzerinden anlatılır. Yokuş inmek ve yokuş çıkmak. Şimdi bir taraf işte anlatıyordu bize ahlak meselesini konuşurken arkadaşım anlatıyor. Daha önce de anlattım o iğrençliği ben diyordu. Kızı diyordu kapıdan alıyordum. Babası çok el hareketi yapıyordu. Kızımı mutlu etmeden getirme diye. Haya ediyorum, edep ediyorum konuşmaya. Baba kızını evli olmadığı sevgilisinin eline verirken kızımı mutlu etmeden getirme diyen Kemalist bir baba. İstediğini içebilir. Abartmadan hafif uyuşturucu da tabii tabii kaynağı da. Eve kaçta geldiği önemli değil. Ne giydiği daha önemli değil. Seks kıyafetiyle plaj, bikini denen şey. Bir tane üçüncü videoda oydu. Onları yayınlatmadım. Üçüncü videoda bilmem neredeydi o. Gitmiş bikiniyle markete kovmuşlar. Yabancı ülke, Amerika'da zaten yasak. Neredeydi o diyor. Ibiza'da hem de. Ibiza'da aa diyor beni marketten kovdular diyor. Güler misin ağlar mısın diyor. Manyak! Lan dünyanın her yerinde biliniyor ki bikini affedersiniz özel bir kıyafettir şimdi. Daha, daha konuşturmayın beni ya. İp ulan ip, ne anlatıyorsun sen? Dünyanın en geri kalmış, en iptidai, en ilkeli bir bikini gibi bir el kumaş parçasıyla plajlara doluşuyorlar. E şimdi bak bir yerde çocuğuna bu kadar izin verenler var. Onlarla mesela şu an onların çocukları bu kafayla yani soyunabildiği kadar kendini çağdaş ilerici, modern Atatürkçü falan filan dangalaklık. Bununla senin çocuğun aynı okula gidiyor diyorum. Onu anlatmaya çalışıyorum. Allah'ınızı seviyorsanız dinleyin. Senelerdir anlatmıyorum. Ulan Fethullah Gülen haindi, şerefsizdi ama beyinsiz, gerizekalı değildi. Neden okullara bu kadar önem verdi? Neden bizim İslami camia inşaat diyor ama okul demiyor? Bu kadar inşaat yapan bir atak ki lazımdı. İnşaatlara neden saldırdı Kemalistler? Çünkü devrim, Erdoğan devrimi, her tür devrim parayla olur.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in benim iki vekilim var dediği Ebu Bekir ve Ömer'e bak. Hazreti Ebu Bekir'de para vardı. Dolayısıyla her devrimden örnek veririm. Dolayısıyla Erdoğan geldiğinde sıcak paraya ihtiyacı vardı. Acil. Para olmadığında seçilmiş Erbakan'a pezevenk dediler çünkü. Paraya ihtiyacı vardı. İnşaat sektörü Rizeliydi. Rize, Trabzon oradan inanılmaz bir girdi oldu. Ve kudurdular. İnşaat, inşaat diye yaz Google'a, özür dilerim, sosyal medyaya, Twitter'a, inşaat diyenlere bak, hepsi Kemalist. Çünkü onlar devrim pratiğini biliyor. Ben biliyorum, bizim camia bilmiyor. Beni neden televizyonlara çıkarmadın buradan anlarsın. Devrimci bir adam yüz tane adamın yaptığının fazlasını yapar. Çünkü onlar gündemi konuşurlar. Biz bir şablon, dev bir algoritma içerisinde her şeyi görürüz. Manifesto, sancaktar, çekirdek kadro, ensar yardımcılar ve avamdır. Bunu kendi içerisinde bütün ilişkileri bileceksin. Ne olduğunu hepsini, çok uzun bir konu. Biz bunların hepsini biliriz. Ve o zaviyeden çakarız. Reis vurulacağı vakit bak hemen anında pozisyon alıyoruz. Niye? Çünkü vuranlarla beraber Soner Yalçın. Onun için. Dolayısıyla gel şimdi. Sen çocuğunla onun çocuğunu yan yana gönderdiğinde geldi bir gün kaç yaşındaydı? Benim evladım kızım altı yaşındaydı. Geldi. Annesi geldi. Dedi, dedi ki böyle bir küfür etmiş falan. Nasıl böyle bir küfür etmiş? Nereden duymuş diyor. Maçtan mı duydu acaba? Televizyondan mı duydu? Yok. Nereden duydu böyle bir küfrü? Okula git dedim ben. Yani git okula sor. Gerek kalmadı biliyor musun? Evvela dedi servise gideyim. Okuldan servise gidiyor. Kadın benden akıllı çıktı. Dedi ki gideyim servise sorayım evvela. Serviste çözüldü iş. Serviste hostes var ya, hostes diyorlar değil mi onlara? Şey, kadın oradaki görevli kadın. Ona gidiyor diyor ki bizim ağzımız, bizim kızımızın ağzından böyle bir laf çıktı. Kız altı yaşında. Böyle bir laf çıktı diyor. Oo kadın diyor ki o nedir ki diyor. Kadın başlıyor çocukların yanında diğer küfürleri saymaya. Çocuklar da gülüyorlar. Bunları ediyorlar diyor. <laughs> Böyle yapıyor çocuklar. altı yaşında çocuklar ağzıma alamam kanal kapanır. Ne küfürler, bildiğim bütün küfürler. altı yaşında çocuğun ağzından küfür nereden var? Evden getiriyor. Dolayısıyla Türkiye'de bazı yapılara şu söylenmiştir. Tamam, siz şeriatçı olabilirsiniz. Aranızda ne yaşıyorsanız yaşayın, tamam. Medrese, yok işte bilmem ne, dernek, vakıf, tamam. Asla genel olarak, genel anlamda şeriat istemeyeceksin. Bu şartla. Onlar demişler ki tamam, biz de yolumuza bakalım müritlerden. Paraları götürelim, yolumuza bakalım. Bu ülkede yüz senedir bir kere Müslümanların toplu halde İslam hukukunu istediği bir tane eylem yapılmamıştır. Yapıldı diye çıksın ortaya. Necmettin Erbakan zamanında pankartlar var. Genel resmi istek yok, gayri resmi istek de yok. Pankartlar var. Yok. Olmayınca, İslam hukuku olmayınca şimdi Devlet Bahçeli'nin söylediği, her yayında bizim söylediğimiz, altın çizimiz, televizyonlarda ahlaksızlık, okullarda ahlaksızlık, liselerin haberiniz var mı? Liselerden haberiniz var mı durumlardan? Nasıl özetleyeyim ki liselerdeki dejenerasyonu nasıl özetleyeyim ben mesela? Ne, ne, ne desem anlatabilirim acaba ben? Eskiden işte kasağa kadar sıyırırlardı etekleri. Altında şeyler yazardı, bacaklarda bilmem ne. Benim zamanımda öyleydi. Ben Behçet Kemal Çağlar'da okudum. İstanbul Sarıyer Balta Limanı'nda okudum ben. Behçet Kemal Çağlar'da. Eskiden öyleydi. Cenin attılar tuvalete mesela.
O kadar yani. Şu an uyuşturucu ortaokula indi zaten lisede. İngiltere'deki muhabbet bilin diye söylüyorum. Şimdi İngiltere'de, Amerika'nın bazı yerlerinde, Amerika'nın her yerinde değil, bazı yerlerinde olan muhabbet burada var. Lisedeyse eğer bir genç kız ve hala evlilikte yapılan yakınlaşmaları yaşamadıysa ortama almıyorlar. Ya diyorlar o hala kız o hala. Anladınız ne demek istediğimi? Siz ne zannediyorsunuz? Benim kızdığım yer ne biliyor musunuz? Size derken siz şahsınız zannediyorsunuz. Laf gelişi konuşuyorum. Bunları konuşan yok. Bunları dert eden yok. Senelerdir kendimi yırtıyorum. Ahlaksızlık bakın dikkat edin geliyor diye. En son yeni bir paralel yapı. Evet. İran niye metamfetamini göndersin? Demin anlatıyorum ya, cezaevinde öğrendim ben onu. Ben ne bileyim metamfetamin ömrümde duymamışım ben bunu. Sadece bir keresinde bir narkotikten bir memur vardı. Ben adliyeye giderken Fatih Bey dedi işte Fatih abi dedi fotoğraf çekildik falan. Hayranmış, takipçiymiş, o söylemişti bana. Biz dedi Bonzai dedi hani neredeyse gazeteden, Hürriyet'ten gör. Bizden önce dedi Hürriyet attı o manşeti. Bunun reklamını Hürriyet yapıyordu o zaman. Ertuğrul Özkök'ün başında olduğu Hürriyet. C I A'nin direkt Türkiye'de yönettiği, Mossad'ın direkt yönettiği, tavassutsuz telefonla yönettiği, Amerikan-İsrail medyası Hürriyet. Erdoğan onunla halletti. Cumhurbaşkanımız onunla halletti. O da artık öyle değil. Ama Müslümanlar aynen böyle devam ederlerse, bir şey söyleyeyim mi? iki bin otuz iki, iki bin otuz iki en az. Cumhurbaşkanı Erdoğan başta, bak başta Fatiha okuyan evladımız kalmayacak. Aynen böyle devam etsin Müslümanlar. Aynen böyle organize olmadan, dağınık dunuk, Tayyip Erdoğan'ın kıymetini bilmeden, en önemli şey bir daha söyleyeyim, özür dilerim, organize olmadan hashtag çalışması yapmaktan aciz. Parayla bot basıldı. Aynı Kemal İslam, herkes öyle şey yapıyor. Bizim öyle bir şeye ihtiyacımız yok. Biz bu ülkenin sahipleriyiz. İstediğimiz gün istediğimiz şey olmak zorunda. Çünkü Müslüman Türk milleti, Kürdüyle, Lazıyla bu ülkenin sahibi biziz. bin dokuz yüz yirmi üçte, bin dokuz yüz dokuzda devirdikleri devlet başkanımızı mütakip. on milyon kilometre üç buçuğa, üç buçuk milyon kilometre yedi yüz kırk üç bine indirerek, İngiltere'yle anlaşarak, Allenby'lerle, Townsend'larla, Harrington'larla, Milne'lerle, John Godolphin Bennett'lerle anlaşarak bu ülkede çeyrek asır boyunca seçim yapmadan bir İngiliz rejimi kuranlar değil, Müslüman Türk milletidir. Bu ülkenin sahipleri. Ahlak ve adalet bizim için kaçınılmazdır. Bu kadar ahlaksız, bu kadar adaletsiz devam edemez. Her zaman için söyledim, yine söylüyorum. Onurlu galibiyet, onurlu mağlubiyetler, onursuzlaştırılan zaferlerden yeğdir. Nice kaliteli, nice erdemli ve faziletli yüzde kırk dokuzlar vardır. Davayı kendisine menfaat kapısı yapmış yüzde elli birlerden daha yeğdir onlar. İslam zafer emretmez. İslam sefer emreder. Bir tek Tayyip Erdoğan'la, bir tek Cumhurbaşkanımızla, birkaç tane iyi adamla olacak iş değil. Bak ne diyor Devlet Bahçeli'nin. O söze dikkat edin. Dikkat etmeyen, görmeyen gibidir. Şifre var. Abi bunun arkası çok kalabalık.